Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bu akşam sizlerle de ne yapıyoruz? Terazi burcu kadınlarının Ekim ayını yorumlayacağız. Haydi bakalım, daha fazla vakit kaybetmeden Terazi burcu kadınlarının Ekim ayını yorumlayalım. Bakalım hangi enerjilerde olacak mısınız? Kartlarımız bize neleri tavsiye edecek? Hep birlikte göreceğiz.
E,
Şu aslan kartlarından geliyor. Çok hoşuma gidiyor gerçekten. Yani çok e, enerjisi pozitif oluyor. Dolunay Aslan'da geldi. Evet, şimdi ilk kartımız sevgili güzel arkadaşlarım, güzel terazi burcu kadınları. Kutsal adamla birlikte geldik. Yanına da bir mezar kartı. Bir e, sonuçlanma yaşayacaksınız bu ay. Yani bir şeyin bitişi olabilir ama bu bir sonuç da aynı zamanda. E, ve burada diyor ki gururunuzun yolunuza çıkmasına izin vermeyin ve bir uzaklaşma kartımız söz konusu. Peki şimdi şöyle bir şey var. Birçoğunuz partnerinizden, eşinizden ayrılmak istiyor olabilirsiniz ve bunu bu ay yapacak olabilirsiniz. Bunun planlarını yapmış olabilirsiniz. Bu sizin için iyi bir adım olacak eğer ki bitirmeye yönelikseniz, yani siz istiyorsanız bunu. Çünkü burada kutsal adam kartı ile birlikte ne demektir bu? Eğitimdir. Eğitimle alakalı bir karar vereceksiniz. Yani sanki eğitim mi, bu kişi mi? Eğitim hayatınız mı, iş hayatınız mı? Eğitim alabilir, eğitim verebilirsiniz. Böyle de bir pozisyonda olabilirsiniz. Ee, Bundan dolayı sanki ilişkinizi e, böyle hani bitirme kararı alacak olabilirsiniz veyahut da uzaklaşma kararı alacak olabilirsiniz. Biraz ikili ilişkilerden de uzaklaşma kararı olabilir bu. Hani illa partnerinizden değil de böyle de olabilir. Şöyle de bir anlamı var. Şimdi kolektif olduğu için hepsini söylemeliyim. Ee, yine eğitim için, eğitim hayatınız için e, veyahut da iş hayatınız için diyelim. Gururunuzdan uzaklaşacak olabilirsiniz. Böyle de bir anlamı var. Yani e, illa partnerinizden uzaklaşacaksınız diye bir durum söz konusu değil. Ben olasılıkları söylüyorum ki hani siz de olabilecekleri ona göre hani öngörün. E, kolektif açılımlar aslında zordur. Bakmayın siz hani uyumlanıyorsunuz biliyorum ama e, aslında uyumlanmak çok zor bir şeydir. Bizon ruhu merkezde kalmak geldi. Şimdi zengin evren hepsini verecek size diyor. Siz biraz böyle enerjilerin ağırlaştığını düşünüyor olabilirsiniz. Böyle bir ağır enerjideyim yani böyle hayatımda her şey böyle hani umudunuz var evet ama böyle bir hantal bir ağır bir enerji hissettim burada. Sizin içinizdeki hissiyat bu. Buraya yansıyan. Merkezde kalmayı tercih edeceksiniz bu ayda. Hislerinizin çok kuvvetli olacağı bir Ekim ayı olacak. Yatırım yapabilirsiniz, para biriktirebilirsiniz veyahut bir işe girebilirsiniz. Oh diyeceksiniz, hani böyle bir rahatlayacaksınız. Ya para biriktirmeyle alakalı ya da bir işe girmeyle alakalı bir eylem yapacak olabilirsiniz. Muhakeme kartı, kader çarkı ve kupa yedilisi geldi. Birden fazla konuyla alakalı sanki böyle e, tıkanmış, böyle ağır giden işleriniz birdenbire artık Ekim ayında zamanı gelmiş gibi pat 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 böyle açılacak sevgili arkadaşlar. İşte işe mi giremediniz, işe gireceksiniz. Yeni bir aşk mı istiyordunuz, aşkınız da olacak. İşte e, tatile mi çıkamadınız, hadi onu da yapacaksınız. İşte e, yatırım mı yapamadınız, onu da yapacaksınız. Ve sanki böyle ne yapacaksanız, nelerin çoktan olması gerekiyorsa bunları bu ay tek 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 yaşayacaksınız olarak görünüyor. Güzel geldi bence artık. Demek ki hakikaten de dedikleri gibi her şeyin bir zamanı varmış. Böyle hepsinin de üst üste gelmesi güzel olayların da güzel, yani çok daha güzel olacaktır. Yani tadından yenmez diye bir e, Ekim ayınız olacak diyebilirim. Özellikle de para konularında şansınızın çok açık olduğunu da söylemeliyim. Yani e, para, iş, kariyer anlamında yatırım yapmak konusunda bunlar sizin motivasyonunuzu çok daha yükseğe çıkartacaktır. Ondan sonrası zaten biz bayanlar için çok kolay. Önemli olan ekonomik özgürlüğümüzü elde edebilelim.
Peki başlayalım sorularımıza. Şimdi bir işi olmayanlar için ise bir karar vereceksiniz. Belki bir yurt dışına gitme var burada. Uzak bir ülkeye, uzak bir ile gitmek de var. Uzak bir yere gidip orada sanki e, bir e, işe girmek istiyor olabilirsiniz. Arkanıza her şeye dönmüşsünüz çünkü. Böyle bir niyet içerisinde olacaksınız. Peki işi olanlar için ise yıldızınız... Şimdi öyle bir dalgalı kuru yaşayacaksınız ki iş yerinde aslında çok potansiyeliniz çok yüksek. Güzel çalışıyorsunuz. Yıldızı gibisiniz iş yerinin. Fakat yıldızınız aşırı derecede aşağıya çekilmiş vaziyette. Ekim ayında bunu çok yaşayacaksınız. Her şey sanki üstünüze geliyormuş gibi derken sistem size izin verecek mi sanki böyle üzülmenize? Hayır dedi ve adaletin kılıcı şeytana ne yazık ki monte oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık şeytanımız yok. Adaletin kılıcı ile birlikte nanay oldu <laughs> diyebiliriz. Ve e, bakalım böyle olunca ne olacakmış? Evet, işte patron olacaksınız. Sanki iş yerinde bir rekabet var. Sizin pozisyonunuzla bir aynı çalıştığınız birisi, sanki belki bir şey için rekabet ediyorsunuz. Ama hak sizin sevgili arkadaşlar. Bu hakkı elde edeceksiniz. Eğer ki kendi işinizin patronuysanız sanki iflasa kadar yakınlaşıp oradan kurtulacaksınız da olabilir. Yani kötü bir şeyin kıyısından döneceksiniz kısacası. Peki ilişkisi olmayanlar için ise evet, enerjiyi akıtmıyorsunuz. Kendinize saklıyorsunuz. Sanki beklediğiniz birisi var. Bu kişiyi bekliyorsunuz. O yüzden de kimseyi istemiyorsunuz gibi çıkmış. Peki olur mu? Aman dikkat. Sizi bir konuda uyarıyor. Sevdiğiniz kişinin peşinde başka bir kadın olabilir diyor. Ama onunla da arasının iyi olmadığını söyleyen bir kart geldi. Bitti bitecek sevgili arkadaşlar. Eğer varsa, ki var görünüyor. Ee, ama hiç umrunuzda bile olmasın, bitmek üzere, belki de çoktan bitti de işte uzatmaları oynuyorlar. Hani etrafa karşı filan diye sanki hissediyorum. Peki ilişkisi olanlar için ise ay çok özür dilerim. Esneme geldi. Ben hani <laughs> genelde hapşırık öksürük olur da hani esneme, üstünüzde ağırlık var sevgili arkadaşlar. Bu ilişkide bir ağırlık var. Çünkü e, bu ilişki bitmeye çok böyle sanki hmm, hani resetlersiniz ya ilişkiyi, o ana çok yaklaşacak Ekim ayında. Siz bir şeylere sabırsızlanırken bir şeyler aniden paldır küldür ne olduğunuzu anlamadan bitecek olma aşamasına, yani bitmeye yakın bir duruma gelecek olabilir. Çünkü bu adam sizden kendini geri çekecek. Aşıklar var olacak ama ne yazık ki erkek olan kendini bu işten çekecek olarak görünüyor.
Sonra belki karşınıza bu aşamada Ekim ayında yine tam böyle sizden kendini çekmişken başka birisi hayatınıza girecek olabilir, giriş yapacak olabilir. Ee, şimdiye kadar kendisini soğuk olarak tanıdığınız, bildiğiniz birisinin size karşı hoş yaklaşımlarıyla karşılaşacak olabilirsiniz. Ekstradan bu e, partnerinizle de alakalı olabilir. Yani her iki türlü de alabilirsiniz. Yani hem bu kişi düzelecek, size aynı ay içerisinde gelecek veyahut da başka birisinin enerjisi daha giriyor olabilir. Bakalım neymiş? Ha yok, başka birisi yokmuş. Sizin aranız düzelecek sevgili arkadaşlar. Böyle masaya otur, oturacaksınız ikiniz de, işte neydi, ne oldu, ne olacak derken durumu toparlayacaksınız. Evli olanlar için ise ay çok güzel çocuklarla alakalı bir durum geldi. Belki de çocuk sahibi olacaksınız. Ee, ikinci bir çocuk geliyor olabilir. Ee, bunun için bir, bir yere gitmek gerekecek olabilir. Belki de bir hastane olabilir burası. Şimdi çocuk meselesi gelince veyahut da e, çocuklarınızla alakalı bir okul meselesi var. Gündeminizde Ekim ayında bir okulla alakalı bir durumlar olabilir. Dediğim gibi eğer ikinci çocuğu istiyorsanız tabii ki de kontroller için hastaneye gidecek olabilirsiniz. Güzel güzel. Ya da e, çocuklarınızla ilgili bir okul durumları oluşabilir. Yani belki okulunu başka bir yere alacaksınız. Çünkü burada kılıç altılısı göç etme kartıdır. Yani bir yerden bir yere geçmektir. E, hani Avrupa yakasından Anadolu yakasına <laughs> geçmek gibidir. Böyle bir durumdan bahseder bizlere. Gündeminiz bu olacak evli olanlar için. Peki ben evli değilim, ilişkim de yok ama aklımda birisi var dediğiniz kişiyle bakalım bu ay bu, bu adam size yaklaşacak mı? Neden olmasın? Ama şöyle de bir şey var. Ailenize yaklaşacak da olabilir öncelikle. Sorumluluk. Hmm. Şöyle sanki daha önceden bir şeyleri denemiş bu kişi size karşı. Hani belki de ailenize yanaştı. Fakat e, biraz ailenizin istekleri çok olabilir. Hani sizi yani anlamıştır ailenizde sizden hoşlandığını. Hani belki böyle e, işte şu kadar altın isteriz, işte şunu isteriz, bunu isteriz falan dediyse sanki kendisini bundan dolayı geri çekmiş gibi geldi bana. Bir kısmınız için böyle. Ama yok böyle bir şey olmadı diyorsanız sanki bu kişi geçmişte bir ilişki, çok ciddi bir ilişki yaşamış olabilir. Bitmiş olabilir bu ilişki. O yüzden de sizinle olan durumu için hoş, hoş şeyler düşünüyor. Fakat e, geçmiş yaraları yüzünden daha derin düşünmesi gerektiğini, hani hemen böyle atlamaması gerektiğini düşünüyor olabilir. Şu anda bir düşünme aşamasında olabilir diyor kendileri için. Peki ne olur? Oo, bu kişi sanki e, şimdi evet, sanki daha önce evlenip boşanmış birisi olabilir bu aklınızdaki kişi, platonik olduğunuz kişi e, ya da Tam böyle evlenecek, baba olacak, eş olacak bir adam ve sorumluluğu alacak olarak görünüyor. Aslında evlenmiş, boşanmış da olsa bu sorumluluğu alacak olarak da görünüyor. Yani olumsuz bir kart gelmedi burada, hiç merak etmeyin. Peki aklınız ex partnerinizdeyse bu adamın size gelme enerjisi var mı? Oo, ortalığı yara yara geliyor sevgili arkadaşlar. Kova, e, ikizler, terazi burcu olabilir. Aynı sizin gibi. Sizi imparatoriçesi olarak görüyor. Aynı zamanda çok da duygusal olarak da görüyor. Oo, bir de anne çıktı. Oo, bu siz de olabilirsiniz. Anne olmuş bir terazi kadını olabilirsiniz. Duygusal, cana yakın, samimi, bazen çok alıngan, bazen ise çok gururlu, mağrur ama çok da bereketli bir insan. Çok yönlü bir insan olduğunuzu düşünüyor olabilir. Kendisi evli olabilir. Aynı zamanda annesi de bu işi biliyor olabilir. Ablası biliyor olabilir. Peki bu nedir? Dallas'a döndü burası. Güç. İki arada bir derede kalmış. Çok üzgün. Ailesiyle sizin arasında, aranızda kalmış olabilir diyor kartlar. Kadınların arasında kalmış bu adam. Eğer ki bireysel açılım isterseniz hemen koşun gelin Instagram'a. Hemen oradan bir açılım bakalım sizlere bu neymiş, neyin nesiymiş. Biraz böyle burası karışık gibi geldi bana çünkü. Peki gelecek mi yani? Tamam, ortalığı yara yara gelmeye çalışıyor bu adam. Ekim ayında ne yapar size? Şimdi duruyor, düşünüyor, plan yapıyor. Gelecek mi, iletişim var mı? Kalbiniz çok kırık, onun da kırık. Maalesef. Yani e, plan program aşamasındasınız ama maalesef dediğime bakmayın. Plan program aşamasında. E, kafada kuruyor tabii. Ne yapacak, ne edecek? E, işler karışıksa. Şimdi bazen çok enteresan e, seanslara da giriyorum. Şöyle, e, erkek evli oluyor. Eşi var, çocuğu var. Bir tane de sevgilisi var. İl dışında hem de. Ondan sonra iş için başka bir ile daha gidiyor. Oradan da bir kadınla sevgili oluyor. Sonra bir başka kadın, bu da e, biraz medyatik bir kadındı e, baktığım seanstaki. E, bu kadın adama musallat oluyor. Ay var ya, ben seansta kendimi gülmemek için zor tuttum. Ondan sonra da bıraktım zaten. Zaten e, danışanım da gülmeye başladı. Dedim bu ne? Yani biz kime bakıyoruz, neye bakıyoruz? Bu adam neyin <laughs> nesi böyle? Yani hakikaten kendisi de işin içinden çıkamadığı için bana gelmiş. Kendisini çok severim bu arada. <laughs> Eğer dinliyorsa <laughs> selam da söyleyeyim.
Anlamıştır o zaten kendisini. Yani şimdi kendisi adam evli. Adama birisi musallat oluyor. Sevgili olmak istiyor. Yani istiyor ki adam ona böyle yağdırsın, işte maddi destekte bulunsun falan böyle. Yani iş açsın, iş kursun istiyor. Ondan sonra e, bana danışan kişi adamın sevgilisi. Bir diğer sevgilisi daha var. Şimdi dört kadın arasında kalmış bir erkekten bahsediyoruz biz. Ha, bu arada adamın işleri çok iyi. Adam bir iş adamı. Ama yani e, bu nedir? Bu bir yalnızlık psikolojisi mi acaba ya? Ben artık buradan hani, bilemiyorum. Bu e, kadınlara olan zaaftan çıktı gibi geliyor bana. Hani hiç hayır demek yok. <laughs> Bir erkeğin hayır demesi hiç yok. Ha yani bazı danışanlarım da o kadar naifler, o kadar güzeller, o kadar böyle donanımlılar, eğitimler, kültürlüler. Onlara da bir kere bile evet diyen bir erkek gelmemiş. Yani e, böyle alsın onu, böyle kabul etsin, ona sahip çıksın istiyor. Ama hiç böyle birisine denk gelmemiş. Yani iki ucu değil sonsuzdu diyesim var. Yani bu nedir, bu nasıl bir şeydir, bir ilişkilerdir? Bilmiyorum, ben erkeklere kızıyorum sevgili arkadaşlar. Yani bütün bu karmaşanın kahramanı erkekler ne yazık ki. Yani şimdi o adamın dört tane sevgiliye ne gerek var? Pardon, bir üç tane diyelim. Üç tanesi sonradan hortladı. Şimdi sen evlisin, barklısın, senin çoluğun var, çocuğun var. İyi de bir adamsın. İşte kazanıyorsun da, paran da var. Yani daha neyin şeyini yapıyorsun ya? Yani evlilik birliğini, yuvayı niye te- huzursuz ediyorsun, tedirgin ediyorsun? Her an bozuldu, bozulacak işler yani. İşte olacak iş mi? Kimin kabahati? Erkeğin kabahati. Ben artık erkekte kabahat buluyorum. Yani e, bazen şöyle düşünüyordum, yani daha doğrusu eskiden iki tarafın da kabahatidir diye. Hayır. Genelde izlediğim, gördüğüm kadarıyla, gözlemlediğim kadarıyla bir tarafın. Öyle değilmiş o. İki tarafta da hatalı. Çünkü bir tarafa bakıyorum, diyorum ki ne kadar masum bir insan. Öteki tarafa bakıyorum, şeytan gibi. İki tarafın da mı kabahati var? Tabii ki de hayır. <laughs> Evet, sizlerin de yorumunuz bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır sevgili arkadaşlar. Biraz çenem düştü ama demek ki konuşmaya ihtiyacımız varmış. Yani karşılıklı. Yani şimdi ben sizi göremiyorum, siz de beni göremiyorsunuz ama yine de böyle bir diyalog kurasım geldi sizlerle, terazi burcu kadınlarıyla. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kalbinizi ferah tutun. Eğer ki isterseniz tabii ki de Instagram adresimden bana ulaşıp bana e, seansa girebiliriz beraber. Bakalım hayatınızda neler oluyor. Öyle değilse de ben yine size buradan böyle <laughs> konuşarak, sohbet ederek sizlerle böyle devamlı diyalog halinde olarak devam edebiliriz. Hiç sorun değil. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.